2-3 yaş çocuklarına bu çocuk zorba etiketi yapıştırılıyor. Bakın 2 yaşında, 3 yaşında çocuk zorba olmaz. Çünkü zorbalık sistematik bir harekettir. Bir kişiye kafayı takarsın, sürekli gidersin, aynı kişiye yanlış davranışlar uygularsın. Sürekli aynı kişiyi itersin, aynı kişinin saçını çekersin, aynı kişiyi görmezden gelirsin. Zorbalık budur. Zorbanın bir hedefi vardır. Ama 2-3 yaşlarındaki çocukların ifade becerisi henüz yeterince gelişmediği için birbirlerini iterler, saçlarını çekerler, hatta ve hatta ısırırlar. 2-3 yaş sınıfı öğretmenleri bunu çok iyi bilir. Diyelim ki bir oyuncak istiyor arkadaşının elindeki. Arkadaşım birazcık da oyuncakla ben oynayabilir miyim, lütfen bana verir misin diyecek. Hem bilişsel seviyede değil hem de dil gelişimi seviyesinde değil. Ne yapıyor? Gidiyor arkadaşı şah bitiyor, çat alıyor elindekini. Bu zorbalık mı? Hayır, bu zorbalık değil. Çocuk burada yine bana bir mesaj veriyor. Diyor ki ben duygularımı sözel olarak ifade etme becerisine sahip değilim. Ben bir şeyi istediğim zaman bunu nasıl isteyeceğimi bilmiyorum. Bana bunu öğret diyor çocuk. Ama ben onu bu çocuk da zorba, bu çocuk da şiddete meyilli diye etiketlersem onu o öğrenme fırsatını vermiş oluyor muyum? Olmuyor.